Evet arkadaşlar, açı çeşitlerini öğrendik. Sizlerden ilk olarak dar açı yapmanızı istiyoruz. Elif Damla, bize açı çeşitlerini sayar mısın?
Ee, dar açı, geniş açı, doğru açı, dik açı.
Teşekkür ederiz. Peki elindeki
Aylin, bize yaptıklarını gösterir misin?
Bu doğru.
Çok güzel.
Bu doğru parçası. Bu da ışın.
Evet. Sen özellikle
Hüseyin, ne yaptın?
Hocam bu dik açı.
Kaç derecedir bu açı?
Dik açı doksan derecedir.
Evet, çok güzel.
Şimdi soru şu. Bir doğru parçası ve bir ışın birleştirildiğinde ne oluşur? Ne oluşur? Bir doğru parçası ve bir ışın. Işın oluşur. Şimdi bana onu oluşturabilir misiniz? Bakayım.